Bir ana olarak buradan kurbanla kadayla açıyor ağzımızı.
Kurban olun mu bu yavrulara?
Şu yoğurdu geçen sene 20 liraya alıyorduk. Bu sene 80 kaymağı.
80 kaymağı.
Sen benim öğrencimsin. Hep gerçekleri konuşursun.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam. Emmim ne diyor sabah 5'te gelince?
Kızıyor. Emmim benim senden ayrılırım, işten ayrılmam diyorum. Kendim
O da korkuyor, avratsız kalacağım diye mecbur getiriyor seni.
Millet neyse aha korkusundan şu kadar alıyor.
Verin ben de yemin torbasını 350 alırsam mecbur ben de bunlara zam edeceğim.
Zor yani, geçim zor.
Allah kurban oldum, yardımcı
Allah Cenab-ı Allah hepimize kolaylık versin.
Değerli izleyicilerimiz, Kaman'da pazardayız gene. Bura köylü pazarındayız. Maşallah bugün köylü pazarı bayağı dolgun. Maaş da alındı ya. 15'ini geçtik, biraz millet paralı kalabalık olur diye düşünüyorum. Selamun aleyküm, pazarınız olsun efendim. Ne alıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne satıyorsunuz?
Ceviz alıyoruz, kaman ceviziymiş.
Kaman ceviziymiş. Ama kaçtan veriyor?
80 lira.
80'den veriyor. İyi, o ucuza veriyor. Normalde 100 liradan aşağı kolay kolay kimse vermedi.
Misafir diye indirim yaptı.
He, misafir olsun böyle hemen. Emi nerenin cevizi?
Tatın, tatın.
Tatığın ceviziymiş bak, tatığın. Tatığın neyi meşhur dayı?
Neyi mi? Kabağı meşhur, cevizi meşhur kardeş.
Bir de sığırı meşhur diyorlar.
Ne?
Sığırı meşhur.
Baştan başa meşhur canım, yeni değil o.
Ha, en meşhur oymuş zaten.
En meşhur o.
Burada Tatık muhtarına da selamlar olsun.
Tatığın sığırı derler ya.
Evet. He. Sen nerelisin abi?
Ben Kamanlıyım.
Neresi?
Yaşar Bor.
Yaşar Bor. Borlardansın.
Evet.
Savaş Bor vardı komutanım.
Evet.
Neyiniz oluyor?
Amca çocuğuyuz.
Ha, o benim komutanımdı burada. Ona da selam olsun.
Evet.
Pazara geldiniz. Köylü pazarı bugün biraz daha yoğun. Normalde böyle bu kadar yoğun görmüyorduk biz. Maaşlar çıktı diye umut ediyoruz.
Hava da güzel ya.
Hava da güzel. Kış gelmedi, kar da yağmadı.
Tabii.
Allah sorumuzu hayretsin.
Amin.
Size kolay gelsin. Pazarınız olsun.
Allah razı olsun.
Ağız tadıyla yemeği nasip etsin Allah. Değerli izleyicilerimiz böyle geziyor. Emin merhabalar.
Buyur koçum.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim.
Pazar aldın, yoğurt mu aldın?
Pazar aldık. Şu yoğurdu geçen sene 20 liraya alıyorduk. Bu sene 80 kaymağı.
80 kaymağı. Ne diyeyim?
Ha, ben emekliyim. Bu Türkiye'de rafinelerin hepsinde çalıştım. Irak'tan şeye kadar, Kırıkkale'ye kadar, Boratlı'da çalıştım. 5 milyon lira maaş alıyorum. Yani Zam geldi, o da alt etti.
zam geldi ya şimdi.
Başka ne edecek yani? Kim? Oğlumun sigortasını ben yatırıyorum.
O zaman sana bir şey kalmıyor. Ev kira mı?
Ev sadece onda dışarılarda çalıştım da öyle yaptırdım. Türkiye'de çalışsaydım evde yaptıramazdım, bir oda da yaptıramazdım.
Yengem yaşıyor mu yengem?
Yengen yaşıyor. Ha.
Allah kurban olduğum. Sağlığınıza sıhhatinize zarar vermesin. Allah bundan da yere koymasın da işte.
Allah'a çok şükür çok iyiyim. Allah eşten dosttan da geri koymasın. Allah bütün insanlara yardımcı olsun.
Amin ecmaîn, kurban oldum. Bütün insanlara yardım etsin. Emmi görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanetsin. Merhabalar emmi.
Merhaba.
Pazardayız.
Bakacak halimiz kalmadı yani.
Nasıl olacak dayı? Peki gel.
Nasıl olacak? Bu böyle giderse hep şey olduk. Bak abi sor şunları.
Hepsi gariban adam bundan geçiniyor. 10 kat fiyatına satıyor, yine geçim bulmuyor. Neyse yani.
Geçim gene yok diyorsun iyi.
Yine yok. Düzen bozuk yani ha.
Allah bundan gerisini koymasın o zaman. Merhaba emmi, pazar aldın mı? Ne alıyorsun sen?
Yok.
Satıcı mısın, alıcı mısın?
Yok, bakıyoruz işte.
Köylü pazarındasın.
Evet, köylü pazarına bakıyoruz.
Burada organik ürünlerimiz var. Geliyor mu buraya daha önce böyle?
Evet.
Sık sık gelin mi?
Her zaman buradayız işte. Azarken'den geliyorum.
He, iyi.
Bakıyoruz işte. Ufak tefek.
Ne aldın yengem, ne söyledi? Burada ne alacaksın şimdi? Örnek veriyor.
Valla peynir, zeytin işte şundan bundan soğan, sarımsak alacağız.
Allah kurban oldum.
Evet.
Geçim düzeni versin inşallah.
Evet.
Emmim kendine iyi bak. Sen nerelisin?
Ben Gülverenliyim.
Gülverenlisin. Buradan Kuloballara da buradan selamlar olsun.
Kulebalıyım ben.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsin.
Ben teşekkür ederim. Sen de
Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz, pazar yerindeyik, dolaş yok. Diyazan burada yine gelmiş, sabahın berinde gelmiş. Satış yapıyor. Ne gördün? Elini öptüğüm Diyaza.
Kurban olurum kuzum, ben sizi elinizi şey diyeyim de kurban oldum. İyiyim, zararım yok. Pek çirkin olmayayım, oğullarım görünür.
Olsun, sen zaten güzelsin ya. Buradan senin uşağa selamlar olsun. Buradan teyzemin uşağına.
Benim çocuklarıma hep selam ediyorum. Bütün aileme, bütün eşime, dostuma.
Allah kurban oldum, maşallah iyisin. Sabah kaçta geldin?
İyiyim. Sabah 5'te geldim kuzum.
Pek erken gelmişsin.
He. Erken gelmemin sebebi
Sabahın kırasını yedin öyleyse.
arabamı çekiyorum oraya kuzum, onun için geliyor.
Ha erken çekmek için.
Erken arabaya yer bulamayınca
Emmim ne diyor sabah 5'te gelince?
kızıyor. Emmim benim senden ayrılırım, işten ayrılmam diyorum. Kendim kazanacağım.
O da korkuyor, avratsız kalacağım diye mecbur getiriyor seni.
<laughs> Kendim kazanacağım, kendim yiyeceğim diyorum. Kırarım her tarafı <laughs> seni diyor bana. Getirmeyi istemiyorum, ben geliyorum. Ha, inan.
Ha sen kendin gel.
Kuzum ne olayım?
Olsun hem sen bu sana da faydası oluyor.
Çocuklarım da kızıyor. Hepsi memur çocukları. Kızıyorlar anne yeter. Ben oğlum işte alışmışsın.
Şimdi sen çalışmasan evde bunalacaksın iyice.
Bunalıyorum, bunalıyorum. Burada bir stres atıyorum bak inan. Kuzum inan. Ha.
Satışların nasıl?
Satışlarımızın zararı yok, Allah bereket versin.
Allah bereket bundan gerisini koymaz.
Azı bulamayan çoğu bulamaz.
Hiç bulamaz.
Ha, bulamaz kuzum. Allah taşına toprağına bereket versin.
Amin.
Belediye başkanımızdan da Allah razı olsun. Bizi şeyin içine koydu, kafesin içine.
Evet. Bir de şu etrafını şöyle bir çevirse etrafını bir tarafını.
Yağmur görmüyor, yaş görüyor.
Evet, en iyisi. Buradan belediye başkanına teşekkür ediyoruz.
Yağmur görmüyor, yaş görmüyor. Teşekkür ediyorum belediye başkanına. Yağmur üstümüze düşmediği için. Yağmurlarda çok çalıştık.
Sırtına soğuk yağmur yiyerekten, kış yiyerek, kar yiyerekten.
Kardan adam olduk. Zaman geldi kardan adam olduk oğlum.
Doğru söylüyor.
Ha, kurban oldum işte.
Var mı benden bir isteğin, bir emrin, bir arzun?
Canınızın sağlığı, kendinize dikkat edin.
Sen de Allah'a emanet ol, inşallah yine görüşürüz.
Dünya boş da muhanet var. Dünya boş, muhanet var. Ha kuzum, ölene kopacağın, kaçacağın.
Muhanet boş diyor. Öyle, evet, o Allah'ın emri kurban olsun.
Ha. Sen ne yaptın Hatice abla, iyi misin?
Görüşürüz. Hatice abla sen nerelisin?
Ben de buraya ne buralı ne kamanlı. 74'te buraya geldim. Ömer Acılıyım. Ömer Acılı'yı biliyor.
Ömer Acılısın. Bilirim, kimlerdensin?
Beyim tarafı adı güzel, babam tarafı sağlıklar.
Sağlıklar. Yaşar Sağlık vardı. Ha ben karıştırdım.
Babası da duruyor. 90 kaç yaşında baba.
Babası duruyor. Bayram vardı. Ben oğlumla beraber okudum.
Ha, küçüksün daha bayram he.
He küçüğüm ben.
Geçen sene, 2 sene oluyor.
Pazara geldik.
Ha, nerelisin?
Ben Kötüköylüyüm.
Ha, iyi tamam.
Pazara geldin. Ne alacağım buradan?
İyi etmişsin. Pazardan bulursam iyi yağ alacaktım ya, kalmamış. Tanıdıklar gitmiş.
He. Ha varmış bak.
Tanıdıklar gitmiş vallahi. Var ya, bilemiyorum bu. Ben iyi yağ kırdıklere ısmarlayacaktım, getireceklerdi.
Bir yanıma gel diyor.
Onlar da onlara peynir yaptırıyorum. İyi sağ ol oğlum, konuşma, ben çok bilemem ki.
He, Allah razı olsun. Kendine çok iyi bak. Çoluk çocuk var mı dışarıda?
Sağ ol. Var dışarıdalar. Yanımda kimse yok, yalnızım.
Onlara da bir selam gönder. Kameraya bir el sallayak buradan bir selam gönderek.
Haydi, haydi. Hepsini dışarıda, oğlan, birisi Avrupa'da, her birisi bir yerde.
He. Buradan teyzem selam gönderiyor. Bütün gurbetçilere buradan selam olsun.
Haydi selam koyuyorum. Alaaddin adı güzel, haydi.
Allah'a emanetsin diye ellerinden öperim.
Haydi.
Değerli izleyicilerimiz, burada pazar biraz kalabalıktı. Biz girince biraz azaldı gibi. Aşiret burada. Ne satıyor, ne alıyor? Düzenini ne yapacak, ne alıyor? Gel buraya gel.
Aa, süzme alıyorum, süzme. Süzmeceyi çeksene, şu teyzemi çek.
Süzme kaç liraymış?
Vallahi 25 lira diyor.
25 lira diyor. Süzme kaç lira?
Millet nersin aha korkusundan şu kadar alıyor yazık. Verin ben de yemin torbasını 350 alırsam mecbur ben de bunlara zam edeceğim.
Doğru söylüyor. Yemin torbasını diyor 350'ye alırsam ben de mecbur bir şeyden koymam lazım.
Vallahi.
Haklısın.
Ben de haklıyım.
Satıcıya da bir şey yok, alıcıya da bir şey yok diyemiyor.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Şu kovayı 6'ya 7 alıyorduk, şimdi 13 lira 15 lira etmişler. Ne?
Yoğurt kaç lira şimdi bir kova yoğurt?
Bir kova 70 lira.
Bir kova yoğurt 70 lira.
He. Kovayı da hiç getirmiyorlar. 15'e kovayı alıyor. Ne olacak bu halimiz?
Geri de kova alıyor onun yerine.
Yerine kovalıyor.
Değerli izleyicilerimiz, buradan kova alıyorsanız kovanızı geri bitirince geri getirin bir dahaki bar.
Geri getirin ne olur yani? Neye yarayacak size yazık.
Size yaramaz etmez.
O zaman işte süt yoğurt da ucuz olur.
Bu kova konusunda her şey bağlı, doğru söylüyor.
Herkes kendini kendi bağlandırıyor.
Ben diyor yemin torbasını 350'ye alıp da diyor bedava verirsem bu yaptığı emek boşa gidecek.
Bari bak.
Ahıra gidiyor, ahırın altına alıyor zabana, geri onları suluyor, geri yemini veriyor.
Yemin atıyor.
Akşam bir daha ahırı görüyor, akşam geri sağıyor. Geri bunları temizliyor, süzüyor, yoğurt ediyor.
Deterjan yani 100 lira olmuş 4 kilo deterjan.
Doğru söylüyor. Her şey.
Ne yapayım ben de bunları yıkıyor hadi diyor.
Daha sen sadece emeğinden kesiyorsun.
Mecbur bunların üstüne ekliyor.
Gelenleri de kesme de emeğinden gelen karı kesiyorsun.
Bunlar emeğini de kesiyorsun işte. Evet abi.
Allah kolaylık versin deyiz.
İşimiz.
Allah yardımcımız olsun inşallah.
Amin cümlemizin.
Değerli izleyicilerimiz, burada gelirken kovaları geri getirin. Pazara yoğurt alıyorsanız ki kim olursa olsun kovanız yaramıyorsa getirin verin, adamlara lazım oluyor.
Seslen de geri getir.
Bunları yıkıyorlar, geri içine yoğurt koyuyorlar. Bu konuda şey olalım.
Niye kendi kendimize
Aa, burada da Selim Al Diyazan var. Gördün Diyaza.
İyiyim Cihazım, sen ne yapıyorsun?
Allah'ın emrine şükür. Dolanıyor abi bizde, sohbet ediyor.
Çekin pazar yerini lan.
Nasıl, ne aldın?
Hiçbir şey almadım. Erdal'ın yanındaydım, eve koya gideceğim.
Ha, koya gideceğim.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasıl koyda dirlik düzen nasıl? Ölen yiten var mı?
Yok yok, çok şükür yok.
Aman olmasın. Bu senin yanına geleceğim bir hafta sonra da seninle bir çekim yapalım.
Tamam.
Türkü mürkü var mı sende?
Yok yok.
Vardır kız.
Vallahi yok.
Vardır.
O kaldı gayrı.
Ağıt maat da vardır.
At vardı da gayrı ses de kalmadı, bir şey de kalmadı.
Yo yo maşallahın var senin. O bastona bakma sen.
He.
Bastonu görüntü değil akıyor. Yaşlı olup yaşlı oldun belli olsun diye.
Yok yok, yürüyemiyorum, kurban oldum.
Allah yardımcın olsun. Sağlığın saatin iyi.
He. İyi değilim, hastayım. Erdal getirdi, doktora götürdü. Ben de bir şeyler alıp gideceğim eve.
Burada Deniz abime de selamlar olsun. Selim Ağa'na selamlar olsun.
Olsun hadi.
Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak Diyaza.
Hadi ben de size.
Ellerinden öperim.
Oldu hadi ben de sana.
Değerli izleyicilerimiz dolanıyor. Yavaş yavaş dolanıyor. Teşekkür ederim. Allah'a emanet teyze. Burada Yaşar Başkanım var. Başkanım merhaba.
Merhaba merhaba, ne örüyorsun?
Bir dur bakalım. Nasıl gidiyor?
Güzellik vallahi sen.
İyi vallahi. Metro düzeninden suite'e döndünüz. Hayırlı olsun.
2+1'e döndük.
Fiyatlar
Fiyatlar 100 lira, artış yok.
artış mı artış olmasın zam geliyor diye.
Yok, zam yok, zam yok.
Zam yok. Hatta biraz indirek bunu.
Daha raişimiz 150 lira, 100 liraya çıkıyor.
Ha 150 lira normal bakanlığın verdiği 100 liraya çekiyorsunuz.
100 liraya çıkıyor.
Teşekkür ederim. Var mı İslam bir emrin?
Yok, hepsine selam söyle.
Haydi Allah'a emanet olun. Aleykümselam. Pazarınız olsun. Değerli izleyicilerimiz şöyle köylü pazarındaydık. Dolanıyor. Burada peynirlerimiz var, zeytinlerimiz, ballarımız, kokusuz çemenimiz hepsi mevcut burada. Burada tamamen köy ürünleriyle dolu. Burada hep emek var değerli izleyicilerimiz. Pazar yerine çıkmadan Kaman Ticaret Odası'nın hemen altında. Kaman Ticaret Odası'nın buradan patates, soğan hepsi mevcut zaten burada. Anam hayırlı işler, kolay gelsin. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın.
Nasıl gidiyor hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah'ım olsun. Dolanıyor biz de sohbet ediyor.
Nasıl gidiyor? İyi, güzel.
Pazara geldik.
İyi diyorsun. Ne var ne yok?
İyi vallahi. İyi sormalı.
Nasıl pazar?
Vallahi millet satıcı şikayetçi, alıcı da şikayetçi.
Nasıl?
Kimseye bir şey.
Kamuoyunu nasıl görüyorsun?
Vallahi kamuoyunda bilmiyorum bir şeyler diyemiyor şu an kamera karşısında.
Öyle mi?
Bir şeyler diyemiyor.
He.
<laughs> Konuşturmuyorlar.
Konuşturmuyorlar.
Konuşmamız yasak olduğunu dile getiriyorlar.
Öyle mi? He.
Bizi de susturuyorlar. Basın kartımız var.
Gerçekleri söyleyeceksin canım.
Söylemeye çalışıyor elimizden geldiği kadar. Yani buradan benim çektiklerimi gören zaten anlar ortalığın düzenini, dirliğin var mı yok olmadığını.
Sen benim öğrencimsin. Hep gerçekleri konuşursun.
Evet, Allah razı olsun.
Hadi
Teşekkür ederim hocam. Teyzem kolay gelsin. Gördün elini öptüm, iyi misin?
İyiyim oğlum.
Ya yumurta da getirmişsin.
Evet, koy yumurtası.
Vallahi senin yumurta koyu sarıymış ha. Senin yok 80 lira kolisi.
80 lira. Evet, koy yumurtası.
Köy yumurtası, patates var.
Patates, soğan var, hep doğal.
Hep doğal. Burada tamamen organik. Çır da var.
Kayısı da Malatya.
Çırı kaçtan veriyorsun teyze?
50 lira şey var, ceviz var.
Ceviz 50 lira.
Ceviz 50 değil.
Ya.
Ceviz 60 da çir 50.
Ceviz de ucuz vallahi. 60'a ceviz mi var da? Sen ucuza veriyorsun. Bura ucuza veriyormuş teyzem. Çırı kaçtan veriyorsun? 50'ye mi veriyorsun? Çır 50'ye mi?
Çir 50 lira.
Çır 50 lira. Dire çır aldım, hakkını helal et. Sen ne satıyorsun? Beraber misin?
Beraber ki.
He? Eşin mi teyzem mi?
Yok.
Ha komşusunuz. Sen ne satıyorsun emmi?
Ben yoğurt satıyorum.
Bir yoğurdun kalmış. Kaçtan vereceğim?
70.
70 lira.
Ki kovaları getiriyorlar mı geri?
Hiç gelmiyor.
Gelirse iyi mi olur, kötü mü olur?
İyi olur tabii, kötü olur mu?
Buradan şöyle geri getirin de aldığınız kovaları geri getirin değil mi?
Diyor, alıyor götürüyor, bir daha uğramıyor.
Bir daha gelmiyorlar iyi.
Bir daha gelmiyor. Yoğurt düşüyor geldi 50 liraya.
Ha, doğru söylüyor. Ondan sonra da geri ona mecbur koymak zorundasınız.
Tabii.
Herkes...
Şimdi bakın.
Sen nerenin peyniri teyze bu? Savcılık Kurutlu'nun peyniri var burada. Kelle peynir. Oo tazeymiş daha kokmasın. 100 lira diyor buradan. Teyze sen yoğurda kaçtan veriyorsun? 70. Piyasa 70'miş yoğurtta. Burada değerli izleyicilerimiz.
Güzel güzel. Özkan abi teşekkür ederim.
Hocam nasılsınız?
Allah razı olsun senden. Kaman'ı güzel tanıtıyorsunuz. Ben de Kur'ancılıyım.
Allah razı olsun. Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağına koluna sağlık. Kaman'ı bir hemşeri olarak tanıttığınız için çok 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 teşekkür ediyorum sana.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eyvallah, Allah razı olsun.
İyi oluyor yani. Var mı benim yapacağım bir röportaj?
Var mı? Çok sorak bağlım. Sen bağlım. Geliyorsun, geziyorsun. Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Çok ya şimdi şeye bakarak köylerdeki ucuz köye bakarak. Yani köylü de ucuz, yukarıya çıktığın zaman pahalı.
Evet.
Yani köylü de hiçbir zaman para yapmıyor.
Nasıl olacak bu? Peki.
Vallahi o zor. Yani geçim zor.
Allah kurban olduğum yardımcımız olsun ya.
Özkan abi. Allah Cenab-ı Allah hepimize kolaylık versin. Şimdi geçim kolay diyen adam yalan söyler.
Amin.
Şimdi bazıları şöyle şöyle diyor Özkan Bey. Diyorum ki bir kira en kötü kira 2-2,5 lira.
Evet. Kaman'da bir de kira artışı oldu.
Yani artı tabii artı en az 1000 lira 1500 lira da şey vereceksin.
Bunu hiç gündeme getirmiyor da biz.
Hiç yemeden 5000 lira kışın para vereceksin.
Ya.
Hiç sen yemeyeceksin.
Doğalgaz o da 30'da 35'te yakarsan böyle 50'ye doğru çık da gör bakalım bir buçuğu.
Doğalgazıydı. Aynı ya zaten çoğunlukla battaniyeyle oturuyor, battaniyeyle.
Doğru ya.
Doğru mu?
Para olmadığı için.
Keşke olsa eski eski günlerimiz arıyor ki inşallah Cenab-ı Allah eski günlerimiz daha iyi olur diye düşünüyorum.
İnşallah olur efendim. Teşekkür ederim.
Oldu Özkan Bey.
Buradan Kur'ancılığa da selamlar olsun efendim.
Aleyküm selam. Kur'ancılığa selamlar, saygılar.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Oğlum tut da bir selam.
Burada selam gönderecek diye zam. Diye selam gönder. Kim var? Kime gönderecek?
İstanbul'da kardeşime kucak dolusu selamlar. Ankara'da kardeşlerime kucak dolusu selamlar.
Çocuklar
Çocuklarım köyde.
köydeymiş.
İki çocuğum var köyde.
Allah canlarını sağ etsin kurban olduğum Allah.
Amin. He, iki çocuğum var köyde.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Kardeşlerime sağlayayım.
Kendine iyi bak. Ha burada teyzem dur selam gönder. Nerelisin sen?
Ömer Acılıyım.
Ömer Acılı. Ha daha hani konuştuk biz Ömer Acılı'yla.
He, oğlu Baytemirler'den.
Kimlerdensin de? Baytemirlerdensin. Burada kim? Senin uşak nerede de?
Benim oğlanın biri Çerkezköy'ünde esker.
Asker. Buradan tüm askerlerimize de selam gönderiyor burada.
Tüm askerlere kurban olayım.
Allah elinize ayağınıza taş değdirmesin.
Tüm askerler. Uzman çavuş.
Uzma ismiyle selam gönder.
Dursun, kurban olsun annem kuzum, hayırlı işler olsun. Vatana millet, vatanına milletine hayırlı ol yavrum. Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun. Bu da işte bir ana olarak buradan kurbanla kadayla açıyor ağzımızı.
Kurban olunmam o yavrulara.
He. He. Allah razı olsun. Allah tırnağınıza taş değdirmesin ana.
Yavrulara kurban ol. Amin. Sizin de yavrum, sizin de.
Allah razı olsun, kurban olayım.
Çerkezköy'ünde esker, ben de daha yeni geldim onun yanından.
Ha, onun yanından hemen özledi işte.
He.
Ana buram bu işte.
Ana bu.
He.
He, çok şükür ben de buradayım, iyi.
İyi pazar alıyorum burada.
He, pazar alıyorum.
İyi al bağlım sana buradan. Ha, hayırlı pazarlar diliyorum. Kendine de çok iyi bak.
Oldu yavrum, size de hayırlı işler olsun.
Hayır. Allah razı olsun. Kendine çok iyi bak.
Ha,
Dur bir.
Oğlumun ikisi de Ankara'da.
He, onlara da selam gönder canım. Bunlara niye göndermedin? Onları niye Hepsine gönder.
Ne bileyim ben.
Ankara'da da çocuklar var burada.
Ankara'da Durasi, Mustafa. Çok selam oğlum, gözlerinizden öperim. İşleriniz Allah rast getirsin yavrum. Allah boş keselere sundurmasın kızlarım size de.
Allah razı olsun.
Fadime, Emine hepinize selam. Hepinize selam kuzum, işleriniz rast gelsin.
Allah razı olsun diye.
Hangi kanalda çıkarsınız?
Teşekkür ederim teyze. Bu Kaman televizyonu. Kırfan Pek Kaman televizyonu. Biz internetten onlar görürler. Seni ararlar görünce.
Ha öyle mi?
He.
<laughs> İyi oldu hadi.
Ha, görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz, biz burada röportaj yapıyor. Bazıları diyor ki benim annemi benim babamı konuşturma diyor. Geçenkinde bir olaya denk geldik. Şahit olduk. Burada birilerini çektik. Sonrasında vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Senin sayende diyor onun videolarına bakıyor. Normalde resmi bile yoktu diyorlar. Bir anısı olarak kaldı. Teşekkür ediyorlar. Kızanların çoğu. Buradan biz kötü bir şey yaptırmıyor konuşanlarla. Burada bir hem dışarıda sizin özleminizi dindirmeye çalışıyor, hem de şöyle bir sohbetimiz olmaya çalışıyor. Röportajımız devam ediyor. Buradan askerlerimiz de var. Allah tırnağına taş değdirmesin. Şöyle kamerayı çevir. Buradan da alışveriş yapıyorlar. Pazarımız da burada, köylü pazarımızda bitirdik.